Bakan Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımında siber suçlarla mücadele kapsamında son 5 günde 179 şüpheliyi yakaladık. 17 il merkezli yasa dışı bahis, nitelikli dolandırıcılık, çevrim içi çocuk müstehcenliği ve tacizi, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama, nitelikli hırsızlık suçlarına yönelik düzenlenen operasyonlarımızla 46 şüpheli şahıs tutuklandı. 20'si hakkında adli kontrol kararı verildi. Diğerlerinin işlemleri de devam ediyor ifadelerini kullandı. Şüphelilerin dolandırıcılık yöntemlerini aktaran Bakan Yerlikaya, şüphelilerin yasa dışı bahis ve sanal kumarlar siteleri üzerinden panel kurup işlettikleri, yasa dışı bahis ve kumar sitelerinde para nakline aracılık ettikleri, müstehcen çocuk görüntüleri barındırdıkları, internet siteleri üzerinden falcılık yaparak suçtan elde ettikleri gelirleri akladıkları, sosyal medya platformları ve oltalama siteleri üzerinden ürün satışı, yüksek kazanç ve evde iş imkanı temalarını kullanarak vatandaşlarımızı dolandırdıkları, vatandaşlarımızın mobil bankacılık hesaplarına erişim sağlayarak kişisel verilerin paylaşım ve sorgulanmadan haksız kazanç elde ettikleri tespit edildi. Siber suçlarla mücadelede vatandaşları dolandırmaya çalışanlara karşı mücadele içinde olduğunu vurgulayan Bakan Yerlikaya, gerçekleştirilen operasyonlarda yakalanan şüphelilerin 5745 sayılı Siber Güvenlik Kanunu muhalefet, bilişim sistemlerine araç olarak kullanılması suretiyle nitelikli dolandırıcılık, yasa dışı bahis, çevrim içi çocuk müstehcenliği, bilişim sistemine girme, nitelikli hırsız, suç işlemek amacıyla örgüt kurma ve örgüte üye olma, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerinin aklanması, suçların savcılıklarımızca haklarında soruşturma başlatıldı. Yaklaşık 107 milyon TL değerinde 2 adet araç, 2 adet deniz aracıyla 2 adet şirkete el konuldu. Valilerimizi, operasyonları koordine eden Cumhuriyet Başsavcılıklarımızı, Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığımızı, operasyonları gerçekleştiren İl Emniyet Müdürlerimizi, polislerimizi ve MASAK çalışanlarımızı tebrik ediyorum. Yasa dışı bahis oynatanların ve bilişim sistemlerini kullanarak nitelikli dolancılık yapanların kara vatanda olduğu gibi siber vatanda da sanal devriyelerimizle peşindeyiz açıklamasında bulundu.